Evet arkadaşlar, şu an oyundan çıkıyorum. Şu an Valky'yi almamız lazım. Bakayım. Hala sıfır diyor. Gerçekte bunlar alınıyor şu an. 3 kişi de girdi, bitti. 2 Battles'ı da aldık. Bakın. Dün alan. Dün de alan. Yürü git. Bakın şu an herkes aldı. Bu bitti yani. Bakalım Valkyrie gelmiş mi? Pembe Valkyrie'dir. Bu ne? Bu ne? Bakın bu ne? Bu ne? Bu nasıl Valkyrie? O pembeden bile güzel bu. Görünmüyor ama. Görünmüyor. Bu düzelir. Valkyrie'yi şu an aldık. Oyun bitti. Bir de şöyle bir şey verdi. Bekle galiba. Aynen değişik bir kanat verdi. Valkyrie'mizi çıkartalım. Karakterimiz böyle kaldı nedense. Bu kanat vermişler. Pembe kazandığı için bir kanat veriyor. Bir de bence bu işte bir şey var. Bastım. Aynen. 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 Bir sürü Valkyrie. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere 4 tane şey toplamıştık sandık. Admin, Video Star, Developer, bir de neydi lan? Bak, MVP aynen. mvp, Star, Video Star, Developer ve Admin. Bütün hepsinden Valkyrie çıktı. Bir tanesi böyle, bir tanesi başka. Cidden çok güzel. Bu sandıklardan kişiler bunlar çıkıyor. Şu Valkyrie en hoşuma giden şey. Abi 1 milyonluk, bak 50 binlik Robux'luk olan şey Bedavaya daha güzelini verdiler. Cidden çok güzel ama şu an bu Valkyrie takılmıyor diye diyecektim ki. Of, bir oyuna girelim mi? Şu an herkes herhalde çok kolay. Boss da yokmuş. O yüzden boşuna heyecanlandık. Bakın herkes çıktı oyundan ve Valkyrie taktık oğlum, çok güzel. Bir bakalım mı? Bir bakalım oyunumuzda. New Game'e giriyorum. Bakalım nasıl bir, ne güzel duruyor. Bu Valkyrie en hoşuma gittiği için en hoşuma gideni taktım. Siz de en hoşuna gittiğini takabilir, bakabilirsiniz. Benim en hoşuma bu. Abi bu ne, bu ne? Abi. Abi. Abi bak. Video Star MVP. Ondan sonra nerede bu? Developer. Ortada ve en büyük olan da admin sandığı. Çok güzel. Umarım video. Hoşçakalın.